Dünyanın tadını Amasya'da çıkarmaya devam ediyoruz. Şu anda Amasya'nın olmazsa olmazı tarihi konaklarından birindeyiz. Yeşilırmak'ın yanındayız. Önder Usta ile beraber.
Hoş geldiniz. Sizlere bugün patlıcan yatağında lokum yapacağız. İsterseniz malzemeleri sayabilirim.
Olur ustam, sayalım. Çok da güzel bir ortamdayız bakın. Amasya'nın meşhur elma ağaçları, erik ağaçları, gülleri tarihi konaklarının içerisinde.
Evet. Közlenmiş patlıcan, dana bonfile, sarımsak ve tereyağı kullanacağız. Biraz daha aroması ile ilgili zeytinyağı kullanıp en alt tarafına patlıcanı ve üstüne de eti koyup o şekilde servis edeceğiz.
Patlıcan, közlenmiş patlıcan.
Közlenmiş patlıcan, evet. Közlenmiş patlıcan, dana bonfile, sarımsak, olmazsa olmazımız sarımsak, tereyağı ve zeytinyağı.
Kiremitte lokum dedik ama tamam, lokum belli. Ama kiremit nerede ustam?
Kiremit birazdan gelecek. Birazdan ısıtılmış bir şekilde ısınmış bir şekilde gelecek.
Ha, ısınıyor.
Ondan sonra servis edeceğiz.
Tamam, haydi başlayalım ustam. Heyecanla sizi bekliyoruz.
Başlayalım. Başlayalım.
Çok güzel bir iftar menüsü izleyicilerimizi bekliyor. Ocağımızı yaktık. Önce tereyağı. Karadeniz bölgesinde olduğumuzu hissedelim.
Aynen. Ve biraz da içerisine
Zeytinyağı.
zeytinyağımızı atıyoruz. İlk etapta sarımsaklarla başlayacağız.
Büyük büyük doğruyoruz sarımsakları.
Tabii, tabii.
Tereyağımız erir erimez sarımsaklara ilave ediyoruz. Tereyağının içerisine.
Sarımsaklarımızı atıp iyice lezzetini biraz salsın.
Oo.
Etimiz çok yumuşak olduğu için, çabuk pişeceği için hafif sarımsakları öldürmemiz gerekiyor.
Hemen dana bonfilelerimizi, yani lokumlarımızı atıyoruz. Of of of.
Bu eti biraz hızlı ateşte pişirmemiz gerekiyor. Çünkü çok suyunu salmaması gerekiyor. Evet. Et içerisinde sulu olması lazım.
Mühürlenmesi gerekiyor.
Tabii tabii. Biz şu anda zaten eti mühürleme yapıyoruz şu anda. Sarımsakla birlikte.
Oh. Biberler.
Tabii. İçerisinde de Tabii tabii.
Büyük büyük doğruyoruz. Her şey büyük büyük olacak burada.
Tabii tabii tabii. Büyük büyük.
Sarımsaklı tereyağı çok güzel koktu ustam. Çok güzel koktu.
Aynen. Zaten tereyağı, sarımsak ve bonfile üçlü bir araya geldiği zaman enfes bir lezzet oluyor.
Evet.
Ama bunu en son tamamlayıcı nokta aslında taze kekik.
Kekik.
Tabii taze kekik.
O da Amasya'nın dağ keki.
Aynen. Taze kekikle tamamlayınca daha güzel oluyor ama biz şu anda
Mevsim itibariyle kurusu kullanacağız.
aynen, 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 aynen.
Daha kekler olmadı. Domatesleri de büyük büyük doğruyoruz ustam.
Büyük büyük. Hı hı. Bu domates ve biberleri en son patlıcanı altına yatak yaptıktan sonra etleri üzerine atıp kenarlarına domates ve biberi ve en son kullanacağımız nokta zaten etin kendi suyu, tereyağı komple üstüne dökeceğiz zaten kiremitle birlikte.
Of of of. Evet, kiremitimiz de geldi.
Kiremitimiz geldi.
Şöyle ortaya alalım.
Yavaş yavaş.
Sıcak kiremit.
Şu anda sıcak kiremit. Domateslerimizi de atıyorum.
Şöyle biraz da domateslerle soteliyoruz.
Ve tuzunu atıyorum.
Tuzu. En son tuz.
Evet.
Tuzu son attık, et sertleşmesin diye.
Aynen, aynen, aynen. Ve hafif kekik atıyoruz. Olmazsa olmazımız.
Kiremitin altına közlenmiş patlıcanları döşüyoruz.
Evet.
Yatak yapıyoruz.
Aynen. Çok hafif tuzunu atıyoruz.
Tuz. Oh.
Şu anda etimiz hazır ve servise hazırlıyoruz.
En sonunda tereyağını üzerine gezdiriyoruz.
Evet. Şu şekilde.
Of of of. Şehzadeler şehri Amasya'da şehzadelere yakışır bir menü oldu ustam. İftar menüsü oldu.
Hazır. Afiyet olsun.
İftar için ana yemeğimiz hazır. Çok güzel oldu ustam. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
İftarda tadına bakacağız.
Tabii ki de.
İzleyicilerimiz yapmak isterlerse tarifini verdik. Yapabiliyorsa denesinler. Yapamıyorlarsa Amasya'ya buyursunlar.
Afiyet olsun herkese.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.